Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gözüm kapalı Roblox'tan oyun seçeceğiz. Bakalım hangi oyunlar gelecek. Bu arada kulaklık takmadım bugün. Sesim kötü geliyor olabilir. Gözümü kapattım şu an arkadaşlar. Ne gelecek, ne gelecek? Ne geliyor, geliyor. Şu olsun. Bakalım tuğla patlama simülatörü. Bir bakalım. Tuğla patlama simülatörü. Yükleniyor yüzde bir, yüzde yirmi. O ne be? Çok ses geldi. Atlayabildik. yirmi bir. Güzel. Bu ne? Bir şeyler patlatabiliyor. Ha, anladım. Bir şeyler patlatabiliyor. Aa, güzel oyun. Oyun iyiymiş. Şuradan şunu kapatayım. Ha. Wow. Ne kadar büyük yer patlatırsak bize o kadar para veriyor. Ha, anladım. Sonsuzluk. Sonsuzluk eldiveni. He? Sonsuzluk eldiveni direkt patlatır hepimiz yani. Aldık mı? Aldık. Şunu patlatalım. Ee, oyun iyiymiş ama tüm oyunları yani o kadar çok şey oyna oynamayacağım. Ha, buranın kilidini açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Güzel, bozuyor diye ben şey. Üstüme kule düşürdü adamlar. Yuh. Bir başlangıç yumurtasını açalım da öyle başka oyun, diğer oyuna geçelim. Buradan şurayı da patlatalım. Şurayı da. üç üç para sonra hop. Evet. İlk yumurtamı satın alabiliyormuşum. Şunları da patlatacağım. Wow. Hiçbir şey olmaz. Patlara da pat. Hop açalım. Açılıyor. Nadir geldi. Oo, iyiymiş, yüzde on dört şans. Aa, çok iyi. Hemen bakalım kaç para gelecek. yirmi para aldı. Oo, bayağı para veriyor yalnız. Arkadaşlar şimdi oyundan çıkıyoruz. Ve diğer oyunumuza geçiyoruz. En üstte tekrar bir gelelim. Gözümü kapattım. Hmm, Burada güzel bir şeyler hissediyorum. Bakacağım, bakalım bakalım. Ee, bu olsun. Bu ne? Hmm. Troll People Lobby. Hmm, Minecraft görseli var ama bunun Roblox olduğuna emin miyiz? Neyse bakalım. Arkadaşlar eğer beğenirseniz bu oyunu, bu oyunun devamını da çekebilirim. Bu ne? Troll sıfır yazıyor. Adamları trolleyebiliyoruz mu? Ne ki bu? Ne ya, troll diyor. Troller ücretsiz mi? Fart dedim. Ha, fartladı. Aa, oyun iyiymiş. Oyun iyiymiş aslında. Bu oyunun özel olarak kendisinin videosu gelebilir. beş troll daha geldi. Bir, bayağı bir on on beş troll yapalım. Farklı yok. Örs düştü. O ne? Arkadaşlar Minecraft videosu uzun zamandır gelmiyor. Minecraft videosu da gelecek. Siz hiç merak etmeyin. on beş tane trollümüz oldu. Bakalım ne yapabiliyoruz. Among Us yapabiliyoruz. Among Us. Beacons error. Error den... Ya biri beni fartlattı ya. Şuradan bir çekileyim. Error deneyeceğim bu adamla. Errorlendi herhalde. Göremiyorum ki ne oldu. Herhalde yüzü başı karardı.
Imposter? Is this that from Among Us?
Ne oluyor? Her yerden sesler geliyor. Şu stage'i de yapalım. Tamam arkadaşlar, bu oyunda böyle bir oyunmuş. Sıradaki oyunumuza geçelim. Hmm. Üste bir çıkalım ilk önce de. Şurada. Şöyle başlardan seçmek istiyorum. Bu. Ya da dur. O değil. Hmm, hangisi olsun? İyi, şu olsun. Eller falan filan diyor. Bakalım. Eller V R R P P C Mobil Alpha. Bunun çakmasını yapmışlar. Neyse bir girelim bakalım. Eğitim oynamak gerek yok. Biz doğuştan eğitimliyiz. <laughs> Nasıl bir şeymiş bu? Ben hemen bir el alıyorum. Bu adamlar her an beni kaçırabilir.
El aktivisi aktivasyonu. Hmm, el mesafesi. Anladım. Oyuncu ol falan filan diyor. Şunu nasıl geçeceğim? Mouse'un kilidini açtım. Şimdi burada sağ el diyor. El aktivasyonu sol el. Mouse böyle olsun ya. Ben böyle seviyorum. El aktivasyonu. Dükkan, dükkanda neler var? Ha, test etmek diyor. Yükseltmek diyor. Nokta. Burada bir düşünme. Baş parmak aşağı, baş parmak yukarı. Zafer. Bak bu iyiymiş. Bunu alayım. Eller aşağı, tamam. Hmm, aslında bu da iyiymiş. Şunu takalım. Bir de şu zaferi almıştık. Şunu tak. Buraya takalım. Heh, evet. Buraya ne almıştık? Şu zaferi almıştık. Bunu da ikiye takalım. Ha, bu bir tane oyunun çakması gibi bir şey. Bir tane oyun daha vardı. Evet, anladım. Arkadaş bu oyun çok çakma. Bunun daha güzel oyunu var. O yüzden bundan çıkıyorum. Şimdi dördüncüye geçelim. Şöyle gözümü kapattım. Ee, ben bayağı bir aşağı inmek istiyorum. Neler var? Ee, bu olsun. Bu ne? Super Sync Fighting Game üç. Bu ne ya? Skibidi Toilet'le alakalı herhalde de Skibidi Toilet yazmıyor. Fotoğrafını onları koymuş. Bir bakalım. Ha, Titan T V'nin böyle bir şey yok gibi. Ne? Bu ses ne? Allah Allah, bu ses ne? Aa! Sesi kapat, sesi kapat. Bu ne? Aa! Ne bu? Kameraman olarak. Sıfır dolara bununla başlıyoruz da. Lan böyle bir karakter yok ki. Ne oluyor? Lan Titan kameraman bu değil ki, bu ne?
Yes. D B D dop dop yes. D B D B D dop dop yeah yeah.
Lan ne ya? Mut müzik. Heh, mut, mut müzik varmış ya.
Allah! Nasıl bir oyun? Hemen çıkıyorum. Ne biçim ses o? Şimdi tekrar en başa gelelim. Yap. Şimdi yukarıdan seçeceğim bu sefer. Şu. Rain modu. Bakalım. Güzel bir oyuna benziyor. Bir dakika ya, ben bu oyunu oynadım, Rain modu. Tam hatırlamıyorum ama güzel diye hatırlıyorum. Açılıyor. Roblox. Rain modu. Tek oyunculu başlatalım bakalım. Ha, bildiğimiz Gmod bu. Evet ya, bu bildiğimiz Gmod. Burada Minecraft şeyi varmış. Buna girelim. Oyunu başlat. Uzaylı mı? Ne alaka ya? Açılıyor. Uzaylı durdu. Uzaylı doldu. İnanamıyorum. Uzaylı bey, uzaylı bey, uzaylıya ne oldu? Uzaylının kafası döndü, kafası. Bağlanıyor. Bağlandı. Oturum başlangıcı bekleniyor. Heh, geldik. Tamamlanmış. Ha, Minecraft. F. Yumurtlama menüsü. K. Q. Q. Şurada A P C falan varmış. Fizik silah, alet tabancası falan. Ne bu? Balon çağırıyor bu ama. Hmm. Ve kılıç. Yok, bu fizik tabancası. Ve kılıç var. M dokuz var. Bakalım ne oldu. Aa! Kırılıyor musun? Ha, bir an için kırılıyorsun. Kırıl. Kırılmıyor. Bunlar herhalde eşyalarda işe yarıyor. Bayağı iyi şeyler var. Altı av tüfeği varmış. yedide revolver. Aa, karşıda şey var. Karşıda köy var. Köye gidelim. Köyde birini vuracağım. Cam vuracağım. Cam. Vurdun mu? Vuramamışım. Neyse, yanına gidelim oranın. Ben uçarak mı gideyim kardeşim? Uçarak mı gideyim? Neyse, şuradan eşya menüsünde neyle basıyorduk? Q ile. Heh. Uçan araba falan var mı ya? N P C araçlar. Uçak muçak bir şey var mı? Şurada boğam. Şurada he, Elio P beş varmış. Bu mu? Hı.
Sağlığım çok azaldı. Şuradan bu ne? Yumurta arabası. Allah. Lan Elio P beş. Nerede? Elimde bir şey yokken çıkartmayı deneyeyim. Elio F P beş. iki saniye soğuma süresi. Geldi. Uçan arabamız. Değilmiş. Burada su var he. Buradan çıkacağız herhalde. Bakın. F'ye basınca falan uçuyoruz mu? E, uçamıyorum ben. Ne anladım bu işten? Neyse. Bu oyundan da çıkalım. Ya başka bir oyun deney oyun deneyelim. Gözümü kapattım. Aa dur, yukarı çıkacaktık, onu unuttum. Şuradan başladım. Hmm. Bu sefer gene başlardan seçmek istiyorum. O yüzden iyi, bu. Neymiş bu? Radgol Simülatörü. Uçan. Allah Allah. Bakalım. Hmm, Radgol Simülatör. Sıradan Radgol Simülatörlere benziyor. Burada el bombası var. Fling your avatar. Ne diyor? Avatarımın sürükleyebiliyorum herhalde. Aa! Çok iyiymiş. Push players. Growth potion. Growth. Burada speed potion. Hızlan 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 hızlan. Burada strength potion. Of, hepsinden içiyorum. Buradan shrink potion. Küçültüyor ama. Growth yapalım biraz. Bakalım nasıl olmuş. Hızım artmış. Şeyin içine düşüyorduk az kalsın. Atlayayım mı? Atladım. E, E'ye basınca yukarı mı çıkıyoruz? Ha, teleport yazıyormuş zaten. Şöyle ha, kafamdan bacağımdan tutayım ben. Şuraya hop buraya geldim. Adam roketle gidiyor. Burada dışarıda tut diyor. Neyi dışarıda tutacağız ya? Radgol Sim. Ölüyor mu? Elinde ne var ya? Toplamaya gelelim.
Çık. Çıkmam lazım. Çık çık. Çık. Hayır. Şeyin içine girmişim. Yuh. Nereye girdim ben? Heh. Heh, şurada araba var. Ben bu rokete binmek istiyorum. Roket. Aa, gidiyoruz. Dur ben bir growth potion içeceğim. İçtim. Speed potion da içeceğim. Ee, galiba aşağı düşüyoruz. Aa, aşağı düşüyorum. Eyvah. Aa. Ee, öldüm. Ölmemişim, yaşıyorum da bu arabaya ne yaptınız? Kapısı falan dışarı çıkmış. Ne yaptınız bu arabaya lan? Neyse ben roketle çıkmak istiyorum. Roket. Roket Bey. Çıkıyor musun sen? Çıkıyor. Hop gene patlayacak. Ha, başka şeyler de mi varmış? Aa, bir sürü şey var. R P G kullanam kullanabiliyoruz, kullanamıyoruz. Combat varmış. Fist of Doom var. E paraşütü atlama diyor. Hı. Niye bu kadar üste çıktım ben? Biraz aşağı insin de paraşütü açacağım. Tabii ben map'in dışına çıkıyorum herhalde. Evet, ben de azıcık kendimi şu tarafa doğru iteyim de map'in dışına çıkacaktım az kalsın. E'ye bastım. Paraşüt açılmadı. Buraya ne olmuş ya? Burayı delmişler. Neyse bu oyunda da bu kadar yeter de R şamandıra diyor. R neymiş? Aa, İyiymiş R. Hop suya düştüm. Tamam. Bu oyuna da bu kadar zaman yeter. Çıkalım artık. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.